Şimdi bir diğer örnek. Gene Lagrange metoduyla ele alacağız. Bu örnekte bir boncuğumuz var. M kütleli boncuk. R yarıçaplı bir çember. Metal çember düşünelim. Boncuk gene metal çembere takılmış. Sürtünmesiz. Yalnız çemberimiz omega açısal hızıyla burada çizilmiş olan bu z ekseni diyelim isterseniz. Herhangi bir eksen. Şu eksen etrafında omega açısal hızıyla dönüyor. Çemberi döndürüyoruz. Boncuk da hareket serbestliğine sahip. Böylesi bir durumda hareket denklemini Lagrange yöntemiyle elde etmek. Sonraki hedefimiz bu. Şimdi gene koordinatlar önemli. Hangi koordinat sistemine uygun gözüküyor durum? Küresel koordinatı hatırlayalım. Şurası R idi. Burası theta idi. P noktamızı tarif etmek için bu noktayı R, theta ve phi'den tarif ediyorduk. Eğer X, Y düzlemine bir iz düşümü indirirsek şurası bizim phi açımız. Azimut açı dediğimiz açı oluyordu. Ve phi'de hareket varsa şu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi omega açısı şu şekilde. Yani omega açısal hız. Phi'nin birinci mertebeden zamana göre türevi. Şu şekilde bir dönme hareketi var. Bizim şu çember burada Z ekseni etrafında döndürüyoruz. Boncuk da burada hareket serbestliğine sahip. Dolayısıyla küresel koordinatı kullanmak avantajlı. Lagrange'ın biliyorsunuz kinetik enerji ve potansiyel enerjinin farkı. Euler-Lagrange denklemine geçiş yaptığımızda tüm genelleştirilmiş koordinatlar için öncelikle pozisyona göre kısmi türev, daha sonra hızlara göre kısmi türev alıyorduk Lagrangian'ın bütün genelleştirilmiş koordinatlar için. Ve bu denklem sayesinde hareket denklemine erişiyor. Şimdi Lagrangian'ı yazmak için kinetik enerjiye ihtiyacımız var, potansiyel enerjiye. Kinetik enerji için eğer del operatörünü yazarsak V kareyi pratik bir şekilde yazabiliyoruz. Küresel koordinatta del operatörü del bölü del r, r yönünde 1 bölü r, del bölü del theta, theta yönünde ve 1 bölü r sinüs theta, Del bölü del fi. Bu da fi yönü. V kareyi buradan giderekten şuna bir vektör. R, theta ve fi. V kare arkadaşlar R dot kare artı R kare theta dot kare artı R kare sin kare theta ve fi dot kare. Peki burada R nasıl bir şey? Sabit. Bizim M kütlemiz çember üzerine sınırlanmış vaziyette. Çemberden ayrılamıyor. Çember üstünde hareket serbestliğine sahip fakat her zaman şurada da R, burada da R. Bu M kütlesi çember üstünde olduğu müddetçe her zaman R. Dolayısıyla R sabit. R sabit olunca bu terim gitti. Burada bir sabit söz konusu. Peki Phi dot ne? Phi dot da şuradaki açısal hız. Yani omega. Dolayısıyla buraya da omega gelecek. Kinetik enerjiyi yazaraktan devam edelim. Şimdi şuradan Lagrange'ini oluşturacağım. Öncelikle kinetik enerjiyi yazıyorum. 1 bölü 2 m R kare, R bir sabit olaraktan yazıyoruz. R kare theta dot kare artı R kare sin kare theta omega. Eksi potansiyel enerji. Potansiyel enerjiyi şurada sıfır alırsak buradaki potansiyel yazacağım mesela, buradaki potansiyel. Nasıl? Biliyoruz ki şurası R kosinüs theta ama şurası da şuradan şuraya kadar da R. Dolayısıyla şu fark, şuradaki fark R eksi R kosinüs theta. R eksi R kosinüs theta potansiyel enerjiyi yazınca mg R eksi R kosinüs theta.
Eksi mgr 1 eksi kosinüs theta. Lagrange'ini oluşturduk. Lagrange'ini yazdıktan sonra artık hareket denklemine doğru ilerleyebilirim. Şurada kendime yer açayım. Genelleştirilmiş koordinatımız arkadaşlar burada gördüğünüz gibi R sabit. R değişmiyor. Onu R olarak koyacağım. Theta. Genelleştirilmiş koordinat theta. Dolayısıyla theta'ya göre R eksi D bölü dt theta theta göre türev 0 olacak. Lagrange'ine baktığımızda theta koordinatı için ne söyleyebiliriz? Bakın hem theta'ya bağımlılık var hem de theta data bağımlılık var. Bir çevrimsel koordinattan bahsetmiyoruz. Theta'ya göre türev aldığımızda şuradan gelecek katkı var ve buradan gelecek katkı var. Yani m r kare 2 sinüs theta kosinüs theta. Bir de 1 bölü 2 var şurada. 1 bölü 2 m r kare 2 sinüs theta kosinüs theta ve omega kare. Şuradan gelen türev işlemi. Şimdi buradan gelen türev işlemi. Buradan da m g r kosinüs theta kosinüs theta eksi sinüs theta etti türevi. Dolayısıyla eksi dağıttığımız zaman eksi başta artı olmuştu. Fakat kosinüs teta'nın türevinden eksi sinüs theta geldi. Mgr sinüs theta.
Eksi d bölü dt. Şimdi şuraya yazıyoruz. Theta dot'a göre türev nerede var? O zaman m kare theta dot. Başka theta dot'larım yok. Eşittir 0. Şuradaki eşittir 0'ı isterseniz şu terimi karşıya alıyorum şuraya. Burayı eşit yapıyorum. İkiler gitti. Şurada m kare theta double dot. M kare theta double dot. Burada ise m kare sin theta cos theta omega kare eksi mgr sin theta. Yine sadeleşenleri ele alsak R'lerin birer tanesini götürüyorum. M'ler gidiyor. Evet. O zaman hareket denklemimiz theta dot eşittir sin theta cos theta omega square eksi g bölü r sin theta. Lagrange metoduyla hareket denklemini elde etmiş olduk.